Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Arkadaşlar, bugünkü akşam menümüzde hamsi tava var. Ben bunu temizleyeceğim, yıkayacağım iyice. Sonra bir tane soğan rendeleyeceğim, baharatlarını koyacağım. Dolapta birkaç saat bekleteceğim arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor o şekil. Arkadaşlar, balığı temizledim. Kılçıklarını da çıkardım. Şimdi bol suyla yıkayacağım. Soğanımı rendeleyeceğim arkadaşlar. Bir tane soğan rendeleyeceğim arkadaşlar. Ben tüm balıkları, her türlü balığı bu şekilde yapıyorum. Soğan rendeleyince çok güzel oluyor. Ama birkaç saat beklenecek. Dolaba koyacağım, birkaç saat bekleyeceğim. Bayağı 5-6 su yıkadım arkadaşlar. Bütün balıkları bu şekil yapıyorum ben. Soğanlı. Soğan rendeleyince çok güzel oluyor. Tuzunu koyuyorum. Toz biber. Toz biber de acı zaten. Biraz da sumak koyuyorum arkadaşlar. Çok acı olmasın.
Dolaba koyacağım arkadaşlar. Dolapta beklettim arkadaşlar. Mısır unu septim. Şimdi tavaya dizeceğim. Arkadaşlar şöyle ikisini üst üste koyuyorum. Şöyle diziyorum. Biraz uğraştırıyor ama güzel oluyor. Bu şekil. Uğraşmak isterseniz bu şekil yapın. Uğraşmak istemeseniz diğer şekil. Ama bu şekil güzel oluyor. Köfte gibi al al ye, kılçığından uğraşma. Bu şekil koyacağım, pişecek. Şöyle zeytinyağı da az dökeceğim. Kapağını kapatıyorum arkadaşlar şu şekil. Arkadaşlar bunu da hazırladım. Kızım da salata yapıyor. Bunu da tavaya dizdim arkadaşlar. Çevirdim arkadaşlar. Arkadaşlar balığı pişirdim. Köfte gibi oldu aynı. Bu şekil. Turşu, kendi yaptığım turşu. Bu da kızımın yaptığı salata. Bunu da kızım yaptı. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.